Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul üç günlük bir tatilden sonra bugün açıldı ve bist yüz endeksi günü sıfır nokta altmış yedi artışla on bir bin yüz otuz dokuz puandan tamamladı. Toplam işlem hacmi yüz otuz sekiz milyar beş yüz altmış dokuz milyon oldu arkadaşlar. I M F'nin Türkiye ile ilgili büyüme tahminini üç nokta birden üç nokta altıya çıkarması, Mehmet Şimşek'in çok kazanandan çok vergi alacağız ama az kazanandan vergi alma gibi derdimiz yok gibi bir benzer bir açıklama yapması ve de emekli maaşlarının en düşüğünün on iki bin beş yüze çıkartılması endeksi biraz yaradı diyebiliriz. Endeks kapandıktan sonra European Endüstri İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi de kayıtlı sermaye tavan işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Çünkü şirketlerin bu sıralar biliyorsunuz kayıtlı sermaye tavanlarını arttırmaları gerekiyor. Çok büyük miktarda arkadaşlar bedel sermaye arttırımına gidiyorlar. altı yüz yetmiş beş milyonluk sermayesini yedi milyar beş yüz milyona çıkarıyormuş şirket ve artık işlem tamamlanmış, tescil edilmiş. Europen için yapılabilecek, alınabilecek kararlar beklenebilir. Bundan sonra arkadaşlar bedelsiz sermaye arttırımı ya da bedelli beklenebilir. Çünkü oldukça büyük bir sermaye tavanı artışı söz konusu. altı yüz yetmiş beş milyondan yedi milyar beş yüz milyona çıkmış. Tabi bütün tavan artışlarında bir bedel ya da bedelsiz gelecek diye bir kaide yok. Ancak genelde bu yatırımcılar tarafından beklenen bir durum. Hepinize sağlıklı ve bol, bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.